Herkesin bizi ciddiye alacağı günler çok yakın.
Esnaf ve vatandaş gezilerine hızla devam eden İYİ Parti heyeti Tarsus'ta Tarsus Yaş Sebze ve Meyve Halciler Derneği, Mersin Büyükşehir Belediyesi Tarsus Hal Müdürlüğü, Tarsus Ticaret ve Sanayi Odası, Tarsus Ziraat Odası, Tarsus'ta Doğup Büyüyenler Derneği başta olmak üzere esnafları da ziyaret etti. Dernek yöneticileri ve oda başkanları tarafından sevinçle karşılanan İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Burhanettin Kocamaz'a, İYİ Parti Mersin Milletvekilleri Behiç Çelik, Zeki Hakan Sıdalı, Genel İdare Kurulu üyesi Mehmet Türe, Mersin İl Başkanı Mehmet Dutar, Tarsus İlçe Başkanı Danyal Mercan da eşlik etti. Tarsus Yaş Sebze ve Meyve Halciler Derneği ziyaretiyle güne başlayan İYİ Parti heyeti, hal esnafıyla karşılıklı sohbet ederek sorunlarını dinleyip notlar aldı. Geçmişe dönmeden gelecekle ilgili neler yapılabilir düşüncesiyle hareket etmek gerektiğini söyleyerek konuşmasına başlayan İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Burhanettin Kocamaz, Türkiye'de çiftçilerin sahipsiz olduğunu belirtti.
Geçmişe dönmeden gelecekle ilgili neler yapılabilir bunların üzerinde durmak gerekiyor. Tabii başta Türkiye'de çiftçilerimiz sahipsiz. Bir planlama yok. Ürettiği ürünü kaça satacak bilmiyor. Kar mı edecek, zarar mı edecek bilmiyor.
Bu ziyaretleri gerçekleştirme amaçlarından da bahseden Kocamaz, önceliğin başta üreticiler olması gerektiğinin altını çizdi.
Biz buralara gelirken, sizlerin dertlerini dinlerken aslında bir yerde de gelecekteki muhtemel İYİ Parti iktidarına da hazırlık yapıyoruz. Bu problemleri tespit edip çözüm yollarını seçime kadar hazırlayıp seçimden sonra bir an evvel kolları sıvayıp bu sıkıntıları, bu dertleri en kısa sürede gidermenin yollarını arıyoruz. Bizim için öncelik başta üretici, çünkü
Kocamaz, seçim atmosferine girdiğimiz bir dönemde yeni bir yasanın getirilmesinin aslında iktidar için çok büyük bir risk olduğuna işaret etti. Daha sonra Tarsus Ticaret ve Sanayi Odası'na geçen İYİ Parti heyetine Oda Başkanı Ruhi Koçak, Tarsus'taki gelişmeler hakkında bilgiler verdi. Tarsus'un aslında her geçen gün biraz daha gelişip değiştiğini ifade eden Kocamaz, burada yaptığı konuşmada herkesi ülkedeki kötü gidişin düzeltilmesi konusunda sorumluluk almaya, duyarlı davranmaya davet etti.
herkesin bizi ciddiye alacağı günler çok yakın. Yani İYİ Parti Türkiye genelinde çok büyük bir umut oldu. Vatandaşa sinerji verdi ve bu konuda yapılan anketler de bunu gösteriyor. Sahada da biz bunu görüyoruz. Herkesi ülkedeki bu kötü gidişin düzeltilmesi konusunda sorumluluk almaya, duyarlı davranmaya da davet ediyorum.
Tarsus Ziraat Odası'nda da çiftçi, muhtarlar ve oda yönetimiyle bir araya gelen İYİ Parti heyeti, çiftçinin yaşadığı sorunları dinleyip yaptıkları açıklamalarla onlara umut oldu. Türkiye'deki en büyük sıkıntının özellikle tarım alanında hiçbir planlama yapılmaması olduğunun altını çizen Kocamaz, iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönerek en azından insanların birbirini kontrol edecek duruma gelmesi gerektiğini dile getirdi.
Dolayısıyla önce eken bir yanlış tercih yaptıysa ondan sonra gelenlerin tamamı yanlış oluyor. Düğme yanlış iliklendiyse diğer düğmelerde yanlış iliklemek zorunda kalınıyor. Dolayısıyla bu planlamanın mutlaka önceliğimiz olması lazım. Sadece tarımın değil, bütün problemlerin çözülmesi için milletin kendini çek etmesi lazım. Yani iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönerek en azından insanların birbirini kontrol edecek konuma gelmesi lazım.
Tarsus'ta Doğup Büyüyenler Derneği'nde de kent adına neler yapılabilir noktasında karşılıklı sohbet havasında geçen görüşmelerde derneğe yapmış oldukları katkı ve ziyaretten dolayı dernek yönetimi Kocamaz'a teşekkür ettiler. Ziyaretlerin ardından tarihi Kırkkaşık Bedesteni ve Ali Menteşoğlu Caddesi esnafı da ziyaret edilerek vatandaş ve esnafla sohbet edildi.